Evet, merhaba. Bir bilgisayar kavramları mola videosunu daha çekiyoruz. Yanımızda Ahmet Bey var. Ahmet Bey, Kontra Dijital Servislerde veri yönetimi ekip lideri.
Servisler. Yönetimi, ekip lideri.
Kendisiyle bu işi tanımaya çalışacağız. Yaptıkları işin zor yanlarını ve güzel yanlarını kendilerinden dinleyeceğiz. Öncelikle biraz sizi tanıyarak başlayabilir miyiz?
Tabii. Merhabalar, ben Ahmet Tekin. Kontra Dijital Servisler bünyesinde yaklaşık 3,5 yıldır çalışmaktayım. Sektör için biraz da yaşımız ufak ama uzun yıllardır bu işin içerisindeyiz. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi Bilişim Sistemleri Mühendisliği Uluslararası Ortak Lisans Programı mezunuyum. Öğrencilik yıllarımda çalışmaya başladım. Ve şu an burada Kontra Dijital Servislerde Turkcell, Vodafone ve Avea'nın iş ortaklıklarıyla beraber katma değerli servisler geliştirmekteyiz.
Yaptığınız işi biraz anlatabilir misiniz? Bir gün nasıl geçiyor? Sabahtan akşama kadar bu dijital servislerde yapılan veri yönetimi işi nedir? Neler kapsar? Ve zor yanları, güzel yanları, böyle gün içinde yaşadığınız şeyler nelerdir?
Tabii şimdi bizim ekibimizin görev sorumluluklarından bahsedecek olursam, veri tabanları, raporlama ve veri analizi, veri madenciliği işleri bu şirkette bizim üzerimizde bulunuyor. Veri tabanlarında veya serverlarda yaşanabilecek herhangi bir problemler ya da sabah iletilmesi gereken raporların durumları ya da günlük olarak BI tool'ları dediğimiz tool'lar üzerinden sistemin akışının kontrolü ya da müşterilerimizin, yani bu katma değerli servisler diye bahsetmiş olduğum sektördeki müşterilerin daha uzun abonelik ömürlerinin sağlanması için bazı veri madenciliği işlemlerin uygulanması gibi çeşitli sorumluluklar sahibiyiz. Arkadaşlarla beraber de bu iş dağılımını gerçekleştiriyoruz. Kontra dijital servislerde genel olarak işler sabahtan akşama kadar bu şekilde geçiyor ama çok dinamik bir dünyada çalıştığımız için sürekli yeni teknolojilerin denenmesi, implementasyonu ya da mevcut bulunan problemin daha optimal bir şekilde çözümü için çaba sarf ediyoruz genellikle. Bizim genel olarak günümüz burada bu şekilde geçiyor.
Peki lisansta mesela bilgisayar mühendisliği okuyan birisi veya bu sektöre girecek birisinin hangi derslere önem vermesi lazım? Neleri bilerek bu alana girmesi lazım? Herhangi birisi girebilir mi? Girerse neler öğrenmesi lazım ilk önce?
Bence tabii ki herhangi birisi girebilir. Öncelikle buradan başlayayım. Çünkü 18 yaşında üniversite sınavından hemen çıkarak tercih edilen bir bölüm. Yeter ki insanın biraz içinde olsun, biraz istekli olarak bu işi yapmaya gönüllü olsun. Ama sektörün içerisi, yani bilgisayar mühendisliği bölümüne girmiş herhangi birisi için sektör çok fazla dallanıyor. Networkçüler, yazılımcılar, sadece veri bile kendi arasında veri tabancılar, veri madenciliği uzmanlıkları vesaire gibi çeşitli dallar var. Önemli olan insanın kendini hangi alana daha yakın hissettiği. Hangi alana daha yakın hissettiğini görmek için de en uygun yöntem aslında öğrencinin orada ders esnasında hangisine kendini daha yakın hissettiğini anlamasıyla gerçekleşiyor.
Dersler aslında biraz deneme şansı.
Evet, zaten bu bahsettiğim dersler, yani standart bir bilgisayar mühendisliği eğitiminde yazılım dersleri zaten mevcut. Veri tabanı dersleri ve veri madenciliği dersleri yine alınıyor. Computer Network dersleri yine ona keza mevcut. Yani öğrencinin kendini hangi derse ya da hangi alana daha yakın hissettiği aslında dersten belli olabiliyor. Bir diğer alternatif de tabii ki yazın yapılan stajlar. Yazın yapılan stajları her seferinde farklı departmanlarda ve farklı ekiplerle gerçekleştirmek de yine hangi alana daha yakın, daha uygun olduğunu öğrencinin hissedebilmesi için büyük bir avantaj.
Peki sektör nereye gidiyor? Yani bu veriyle ilgili yapılan işler geleceği nedir? Ne durumda? Nereye doğru gidiyor? Büyür mü? Sektörün hareketliliği ne durumda sizin gördüğünüz kadarıyla?
Bence inanılmaz derecede hızlı büyüyor ve zaten şu an çıkan yazılımları, yani veri madenciliği, yani big data, büyük veri üzerine çıkan yazılımların hızına yetişemiyoruz. Çünkü herkes kendini artık bu sektörün içerisine atmak istiyor. Ama zaten bu sektörün en büyük avantajı da çevresinde bulunan diğer sektörlerle entegre çalışabilmesi. Yani biz büyük veriyi kuru temizleme sektöründen tutun da yemek sektörüne kadar her alanda kullanabildiğimiz için herkesin ilgisini çeken bir alan.
Her alanda.
Dolayısıyla sektör inanılmaz derecede hızlı büyüyor. Sektörde çalışan insan potansiyeli de yine aynı derecede hızla gelişmekte. Çok önemli bir alan olduğunu düşünüyorum ve daha da gelecekte öneminin daha da hızlı bir biçimde artacağını düşünmekteyim ben.
Peki bu sektörde gelecekte neler bekliyoruz? Yani önümüzdeki senelerde ne görmeyi bekleriz yeni olarak?
Yeni olarak bugün manuel olarak yapılan işleri belli yazılımlarla otomatize ettik. Yani sektörün gidişatı böyleydi. Fakat yapay zeka, veri madenciliği konularıyla artık bu işin daha da optimal çözümleri noktasında ilerlemekteyiz. Yani artık neredeyse gün içerisinde yaptığımız birçok işi bizim yerimize karar veren mekanizmalara bırakmak üzereyiz. Yani en azından 2-3 yıl içerisinde bunu çok daha net bir biçimde görüyor olacağız. Ben böyle düşünmekteyim.
Peki son olarak bu sektöre girecek olan arkadaşlara veya zaten bu sektörde yeni yeni çalışmaya başlayan arkadaşlara biraz daha bu işin önünde olan, daha ilerlemiş, yol almış birisi olarak tavsiyeleriniz ne olur?
Yani bu alanda tavsiyem, eğer ki bir üniversite öğrencisi ise arkadaşlar, veri tabanı dersleri zaten mevcut ama veri madenciliği ve yapay zeka dersleri genellikle üniversiteler bünyesinde seçmeli ders olarak açılıyor. En azından bir tanesini seçerek bu şekilde ilerlemesini ya da sektör dışından gelen herhangi biri ise öncelikle veri kavramlarının nasıl şekillendiğini anlayıp daha sonradan bu alana geçiş yapabilmek için çeşitli kaynaklardan, işte YouTube videoları olsun, farklı kitaplar olsun, birçok kaynakta mevcut. Bunlardan yararlanarak bu sektörün içerisine yavaş yavaş adım atmalarını tavsiye ediyorum ben. Ama demin bahsettiğim gibi yani üniversitede seçmeli ders olarak alıp yani bir yaklaşık 3,5-4 aylık süre içerisinde bu alanın nasıl hızlı ilerlediği ve bu alanda kendini insanın nasıl geliştireceği zaten şekilleniyor. Kesinlikle bu dersleri almalarını tavsiye ediyorum ben. Özellikle üniversite öğrencisi arkadaşlara.
Evet, Kontra'dayız. Kontra'da bu işle ilgili heyecanlı bir ekibin içindeyiz. Bu konularla ilgili bilgilerinden dolayı Ahmet Bey'e teşekkür ediyoruz. Bizi davet ettikleri için, misafir ettikleri için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Başarılar dileriz.
Sağ olun.